Tebrikler çocuklar. Büyük K ve küçük K harflerini başarılı bir şekilde yazdınız. İsterseniz gelin şimdi daha önce öğrendiğimiz seslerle yeni öğrendiğimiz K sesini birleştirelim ve heceler, kelimeler oluşturalım. Evet çocuklar, geldik hep birlikte altıncı sayfaya. Bu sayfada bizi hece ve kelimeler bekliyor. Bakalım birleştirelim, ne oluşacak, neler çıkacak ortaya? Ben çok sabırsızlanıyorum. Başlıyoruz ilk etkinliğimiz. İlk sesimiz E çocuklar. Hemen ardından yeni öğrendiğimiz K sesi karşılıyor bizi. Hadi bir an önce birleştirelim. E, K, E, K, E, K. Birleştiriyoruz. Ek, ek. Harikasınız çocuklar. Ek oluşturduk. Hadi bakalım şimdi ekleri yazalım. Hemen geçelim ikinci etkinliğimize. Bu kez bizi A sesi karşılıyor. Hemen yanında yeni öğrendiğimiz K sesi var. Hadi hemen bir an önce birleştirelim. A, K, A, K. Birleştiriyoruz. A, K, A, K. Harikasınız çocuklar. Ak oluşturduk. Hadi hemen ak yazalım. Çok güzel ilerliyoruz çocuklar. Ne dersiniz? Biraz daha yapalım mı? Hadi o halde hemen yedinci sayfamıza geçelim. Bu sayfada bizi yine bazı hece ve kelimeler bekliyor. Bakalım ne oluşturacağız çocuklar? İlk sesimiz K sesi. Ardından daha önce öğrendiğimiz E sesi karşılıyor bizi. Hadi hemen birleştirelim. K, E, K, E, K, E. Birleştiriyoruz. K, K. Harikasınız. K oluşturduk çocuklar. Hadi hep birlikte K yazalım şimdi. Bu kez karşımızda ilk öğrendiğimiz K sesi. Hemen ardından daha önce öğrendiğimiz A sesi karşılıyor bizi. Hadi hemen birleştirelim. K, A, K, A. Birleştiriyoruz. K, K. Harikasınız çocuklar. K hecesini oluşturduk. Hadi hep birlikte K yazalım şimdi.
Çocuklar, sesleri birleştirdik, heceleri oluşturduk. Ne dersiniz? Şimdi kelimeler oluşturalım mı? Hadi çocuklar gelin, sayfa sekizi açın. Burada bizi kelimeler bekliyor. Hadi bakalım hemen başlayalım. Evet çocuklar, ilk hecemiz K hecesi. Ardından bir K sesi geliyor. Hadi birleştiriyoruz. K, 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 Kek. Yakaladınız, harikasınız. Kek oluşturduk çocuklar. Yemeğe doyamadığınız kek artık yazabilirsiniz. Evet çocuklar, hiç durmadan yolumuza devam edelim. Bakalım bu kez hangi kelimeyi yazacağız? Karşımızda K hecesi var. Hemen yanında bir L sesi var. Hemen birleştiriyoruz. K, L, K, L. Birleştirdik. Ne oluştu? Kal oluştu. Harikasınız çocuklar. Hemen kalı yazabilirsiniz. Hadi bakalım çocuklar, boş durmasın parmaklar. Çocuklar gelin sayfamızın son kelimesine geçelim. Bakalım burada hangi kelimeyi okuyup yazacağız? Hadi bakalım başlıyoruz. İlk hecemiz kal. Arkasından bir k sesi bekliyor bizi. Hadi birleştirelim. Kalk, kalk, kalk. Evet, yakaladınız çocuklar. Kalk. Şimdi kalk yazabilirsiniz. Her sabah annemiz bize seslenmiyor mu? Hadi kalk, hadi kalk. Hadi şimdi de biz kalk yazalım. Evet çocuklar, kelime oluşturmak harika, çok eğlenceli. Hadi gelin biraz daha yapalım. Şimdi sayfa dokuzu açalım. Bu sayfada yine bizi kelimeler bekliyor. Bakalım neler oluşturacağız. İlk hecemiz K. Hemen ardından bir L hecesi bekliyor bizi. Hadi birleştirelim. K, L, K, L, K, L. Yakaladınız. Süper. Kale. Kale oluşturduk çocuklar. Hadi şimdi kale yazın. Bu kez karşımızda ek hecesi. Hemen yanında L hecesi bekliyor bizi. Hadi hemen birleştirelim. Ek, L, ek, L. Harikasınız. Ekle kelimesini oluşturdunuz. Hadi bakalım çocuklar. Ekle yazıyoruz şimdi.
Ve geldik diğer kelimemize. Çok merak ediyorum, acaba bu kez ne yazacağız? İlk hecemiz E. Ardından lek hecesi bekliyor bizi. E, lek. E, lek. Elek. Harikasınız çocuklar. Elek oluşturduk. Hadi bakalım. Şimdi elek yazalım. Evet çocuklar. Hep birlikte biraz eğlenmeye ne dersiniz? O halde gelin onuncu sayfamızı açalım. Bu sayfada bizi eğlenceli bir etkinlik bekliyor. Daha önce öğrendiğimiz kelimeleri, heceleri ne yapacağız? Bu görselin içinden bulacağız ve bizden istedikleri renklere boyayacağız. Ve boyadığımızda ortaya bir şaheser çıkacak. Bakalım ne çıkacak çocuklar? Hemen hemen alın boya kalemlerinizi, başlayın boyamaya.